Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüz yirmi beş C C'lik bir başlangıç motoru inceleyeceğiz. Karşınızda R K S Pride yüz yirmi beş. Evet arkadaşlar, introda gördüğünüz gibi motorumuz tatlış bir görünüme sahip. Ayrıntılı incelemeye geçmeden önce motorla ilgili merak edilen sorulara hızlıca biraz cevap vermek istiyorum. İlk olarak fiyatından bahsedecek olursak şu an iki bin yirmi dördün Ekim ayındayız. Motoru yaklaşık altmış altmış beş bin civarlarında satın alabiliyoruz. Ancak R K S şöyle bir şey yapmış. Bizde şu an iki bin yirmi üç modeli var. Zaten iki bin yirmi dört model çıkarılmamış diye biliyorum. Çoğu Çin markasında da olduğu gibi bir sene bir model çıkarılıyor. Ertesi sene bir iki ufak değişiklikle ismini değiştirip tekrardan piyasaya sürüyorlar. Bu da motorlarda genelde yedek parça sıkıntısı yaratıyor. Bu motorda tam olarak öyle bir sıkıntı var mı bilmiyorum. Biz öyle bir durum yaşamadık ama yaşayan arkadaşlar varsa yorumlarda belirtebilirler. Şimdi bu minik motorumuz zaten şehir içinde ufak kullanımlarda kullanılacağı için muhtemelen max hızını merak etmiyorsunuzdur ama yetmiş seksen hatta doksan bantlarında rahat bir sürüş keyfi yaşatıyor. En beğendiğim özelliği ise sele yüksekliği, gayet yere yakın bir motor. Tipinden de baktığımızda kadın arkadaşların daha çok tercih edeceğini düşündüğüm bir model. Ek olarak da doksan altı kiloluk bir ağırlığı var. Bu da yine tercihlere artı puan verecek bir alan. Dış özelliklerine geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Hadi devam edelim. Şimdi şöyle genel tasarımına bir baktığımızda arkadaşlar zaten böyle Vespa'yı andıran bir model yapmışlar. Özellikle şu çamurluktaki aksesuar olsun, bu ayak pedlerindeki çizgiler olsun. Motoru kullanan arkadaş da R K S amblemlerini söküp yerine Vespa çıkartmaları yapıştırmış. Buraya böyle İtalyan bayrağını andıran etiketler yapıştırmış. Tatlı bir tarza evirmiş motoru. Lastiklerine gelirsek üzerinde şu an fabrika çıkış lastikleri var. Açıkçası böyle yüksek hızlarda kullanmayacağımız bir motor olduğu için şehir içinde çok sıkıntı yaşatmıyor ama değiştirirsek tabii güvenlik açısından bir faydası olur. Önde on iki inç, arkada on inç jantlar kullanılmış. Bu zaten böyle yolda giderken size hissettiriyor kendini. Zaten süspansiyonu da yok diyebiliriz. Yani bütün çukurları ve setleri böyle hissederek geçiyorsunuz. Önde disk fren var. Arkada kampana kullanılmış. Ben frenleri hiç beğenmedim. Tekrardan bir ayar falan çekilirse belki iyi bir hale gelir ama böyle yüksek hızda gidip aniden fren yapabileceğiniz bir motor değil. O açıdan çok beğenmedim açıkçası. Aydınlatmaya geçecek olursak tüm farlarda L E D kullanılmış. Tasarım olarak da ben farların görünümünü beğendim. Böyle ön tarafta da bir çizgi şeklinde şerit ışıklandırma yapılmış. Bu da özellikle gece sürüşlerinde yolda görünürlüğümüzü bir tık daha artırıyor. Buraya da bir artı puan verdik. Seleden bahsedecek olursak açıkçası ben seleyi rahat buldum. Yani bu tarz motorlarda genelde böyle daha sert ve kaydırmaz seleler oluyor. Bu motor böyle deri bir sele kullanılmış. Oturduğunuzda da zaten ilk olarak konforunu hissettiğiniz bir şey ama artçı selesi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Artçıya küçük bir yer ayrılmış ve çok konforlu olduğunu söyleyemem ama zaten şehir içinde işte yakın yerlere gitmelik, işte sahile inmelik ya da işte iş yeriniz beş on kilometre ötededir. Otobüsle bir saatten uzun sürüyordur yolunuz. Dersiniz ki ben bir motor alayım, on dakikada işime gidip geleyim diyorsanız böyle tek kişilik tatlı bir motor olarak kullanabilirsiniz. Selenin üstü için konforlu diyebiliriz. Şimdi bir de altına bakalım, altında neler var. Şimdi anahtarımız normal manuel bir anahtar.
Kontağı sola çevirdiğimizde selemiz rahat bir şekilde açılıyor. Şu şekil ağır bir selesi var ve yerinde duruyor. Ben bunu beğendim. Hani böyle burada işinizi hallederken kafanıza devrilen selelerden değil. Maalesef böyle küçük bir alan yapılmış. Buraya bir kask sığmıyor. İşte burada balaklava olsun, eldiven olsun, bir iki bez falan ancak koyabiliyorsunuz. Çünkü hiç sevmediğim bir şey, yakıt deposu motorun altına konmuş selenin. Şuradan yine elle açıyorsunuz. Elinizde kalıyor. Gayet ilkel bir yakıt deposu var. Ee, yakıt deposu bu arada altı buçuk litre olarak geçiyor ama altı buçuk litrelik bir yakıt doldurduğunu görmedik. Yani beş litreye kadar anca dolduruyor diyebilirim. Yakıt tüketimi olarak da yüz kilometrede ortalama iki litrelik bir yakıt tüketimi var. Şimdi motorun ön tarafına doğru ilerleyebiliriz. Şöyle ön tarafında yine motorun kendi anahtarıyla açılan bir bölme yapılmış. Bu bölmede bir U S B girişi var. Bu güzel bir özellik ama çoğu motorda yine düşünülmediği gibi telefonu koyacak yer yok. Yani burası böyle eğimli yapılmış. En fazla buraya bezinizi falan koyarsınız. Onun dışında çok işlevsel değil çünkü telefonu buraya koymuyoruz. Anahtarımızı takıp biraz tuş takımından ve ekranından bahsedecek olursak şöyle sağa çevirdiğimizde ekranımız açılıyor. Önce tuşlardan bahsedelim. Şöyle sağ tarafta bir marş tuşumuz var. Burada elektrik aç kapa tuşu var. Sol tarafa geçtiğimizde ise standart bir kornamız var. Sağ, sol sinyallerimiz var. Uzunlar ve kısalar olmak üzere farlarımız var. Ama motorda dörtlü ve selektör kullanılmamış. Yani şuradaki böyle boş, hiçbir işe yaramayan tuş takımı yerine bir dörtlü konabilirdi diye düşünüyorum. Ekrana baktığımızda da gayet ilkel bir ekran var. Burada bir benzin sayacımız var. Kilometre göstergemiz var. Burada kilometre sayacımız var. Saatimiz ve çok da gerek duymadığımız devir göstergemiz var. Ekranda da şöyle bir dokunmatiklik var. Buna tıkladığımızda trip metre açılıyor. Tekrar tıkladığımızda normal kilometre sayacına geri dönüyor. Motorla ilgili anlatacaklarımız genel olarak bunlar. Şimdi sürüş testine geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, motorumuzun şöyle bir açılış ekranı var. Şöyle sağda ve solda gösteriyor sinyalleri. Çalıştırırken böyle tekte marş almıyor. Biraz böyle hafif gaz vermek gerekiyor. Yoksa direkt kendini bırakıyor. Kalkışında da böyle ilk atıyor böyle kendini bir. Hani ilk kullanan arkadaşlar için biraz korkutucu olabilir ama alıştıkça çok sıkıntı yaşatmıyor diyebiliriz. Kalkışında böyle bir hızlı kalkış var dedim. Hızlanması da güzel. Şu şekilde böyle gittiğimizde Veya işte kırmızı ışıklardaki kalkışlarda hemen hızlı bir şekilde hareket edebiliyor. Kıvraklığını sevdim motorun. Böyle hantal bir motor değil. Çok rahat hareketlerde bulunabiliyorsunuz. Ki ben şu an özellikle iki kişiyle bir sürüş yapıyorum. Arkamda artçım var. Ona rağmen rahat hareket edebiliyorum. Şöyle şu sette de göreceğiz. Yukarı çıktım, kalktım, indim derken böyle biraz süspansiyonlarda sıkıntı var. Böyle bak küçücük şeyleri bile hemen çukurları hissettiriyor. Böbrek bıraktırıyor yani, hoş değil. Ama beklentimiz de çok yüksek değil zaten. Lastik, jantlar da inç olarak küçük demiştik. Ben şu şey olayını sevmedim. Böyle yavaş giderken böyle hızlanınca cidden böyle seni geri ittiriyor motor. O çok hoş bir izlenim olmuyor. Ama direkt ilk oturduğumuzda da konfor çok e, selede iyi. Yani ben böyle oturdum. Gayet herhangi bir koltukta oturuyormuşsun gibi bir his var. Onu sevdim ama bu cidden süspansiyonların böyle katır kutur gitmesi hoş değil. Ama böyle bak şehir içinde minik trafiklerde kullanılabilecek bir şey. Çünkü zaten genişliği de çok dar olduğu için aralara falan rahatlıkla girebiliyorsun. Gaz veriyorsun, gidiyor. E, fren yapıyorsun, durmuyor. Bak ben şu andan fren vermeye başladım. Çünkü ani fren tepkimiz pek yok. Yani şöyleyken bile bak öyle net bir duruş vermiyor. Azıcık bir hızdayken bile. Yüksek hızda biraz sürükleniyor açıkçası. Lastikler de çok güvenli olduğu için aşırı denemedim ama bu bile bence zaten göstermek için yeterli. E, bu <clears throat> kronik bir sorun anladığım kadarıyla birçok kişide duydum. Pride'larda, hatta R K S'nin başka modellerinde de e, kilometre telinin kopup motora veda ettiğiyle ilgili. Gördüğünüz gibi ekranda hep sıfır kilometredeyiz. Hiç hızımızı falan göremiyoruz çünkü o tekere bağlı olan bir kilometre teli var. O kopmuş durumda. E, çoğu kişi de bu şekilde kullandığından bahsetmiş. R K S'nin başka modellerinde yani o kısımda bir sıkıntı olduğunu söylemiş. Bak şu an durduğumda motorun e, böyle o titreşiminde bir hafifleme oluyor. Hatta elektriği kesiyor. Uzun süre kırmızı ışıkta beklediğinizde motor çat diye kendini kapatıyor ama bu şey değil hani start stop özelliği falan değil, bayağı bildiğin Tekrardan böyle marşa basıp gitmen gerekiyor. Yani gaz verdiğinde kalkmıyor. Ee, yani aküsel olarak çok, ya da elektriksel mi diyeyim artık, çok e, yüksek beklentiniz olmasın. Yolda bırakabilir diye ben bir tık tırstım açıkçası. Ama neyini beğendim derseniz, mesela biniyoruz, motoru çalıştırdık. Yani çok e, titreşim yok. Bak şu an sürüşte de muhtemelen şu an elli altmış kilometre hızlarla gidiyorum. Rahatsız edici bir titreşim yok. Motorun kendini sarsması, dediğim gibi o hani amortisörlerden, e, motorun kendini sarsması ama amortisörlerle alakalı bir durum ama durduğu yerde titremiyor. Ben çünkü kendi motorumu da biliyorum, böyle aynalar benim kırmızı ışıkta dururken bile zangır zangır böyle arkayı göstermez. Veya böyle seksenin üstüne çıktığımda yüz on yüz yirmilere kadar böyle absürt bir titremesi olur. Bunda o yok. Hangi hızlı gidersen git hep aynı temiz titreşimde diyebilirim. Şöylece de videomuzu kapatalım.
Evet arkadaşlar, motorumuzun yolda gidişini de gördük. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı. Videomu beğenir, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize ve motorunuza çok iyi bakın.